Arkadaşlar, Vücut ve Kas Geliştirme Temel Bilgileri video serisinin 6. bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda hedef koyma hakkında konuşmak istiyoruz. Şimdi makro gıdalar, mikro gıdalar hakkında konuştuk. Vücut tipleri hakkında bilgi verdim. Ve şimdi sıra antrenmanda ve hedef. Yani hedeflerimiz ne olması lazım? Şimdi antrenmana yeni başladık. Kimisinin vücudu dediğim gibi yağlı, kimisinin vücuttaki yağ oranı düşük, kimisi hani sizin hedefiniz ne? İlk başta kilo almak mı istiyorsunuz? Yani kas geliştirmek mi istiyorsunuz? Yoksa vücudunuzdaki yağ oranı düşürmek mi istiyorsunuz? Yoksa ikisini aynı anda mı yapmak istiyorsunuz? Yani lean bulking. Önce bir hedef belirleyin. Hedef belirledikten sonra, hani yolunuzu seçtikten sonra ona göre beslenme ve antrenman programınızı da tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden siz şu an en başta 3 aylık bir hedef koymanız lazım. Hani 3 ay sonra ne yapmak istiyorum? 3 ay sonraki hedefim nedir? Bunu bir yere not alın arkadaşlar. Ve ikinci hedefinizde 6 ay sonra ne yapmak istiyorum? Hani 6 ay sonraki hedefim nedir? Çünkü her 3 ay sonra belli bir değiştirmeler olması lazım. İster antrenman programı olsun, ister beslenme programı olsun. Tabii ki beslenme programlarınızı yaparken de hani bu 3 ay içinde de küçük değişimler yapabilirsiniz. Bunların hakkında videolar yaptım. Eğer videolarımı izlerseniz orada da bilgilenebilirsiniz. Ama şimdi genel olarak hani genel hedeflerinizi bir yazın arkadaşlar. 3 ay sonra ne yapmak istiyorum? 6 ay sonra ne yapmak istiyorum? Bunu da yaptıktan sonra bir sene sonraki hedefinizi de yazmanızı istiyorum. Bir sene sonra nelere ulaşmak istiyorsunuz? Daha fazla güçlenmek mi istiyorsunuz yoksa daha kalıplı bir vücut mu istiyorsunuz? Hani bunların hepsini bir hedef belirleyip hedefe doğru çalışmamız lazım. Eğer sizin zaten hedefiniz yoksa o zaman hani nereye gideceğinizi bilemezsiniz. Hangi antrenman programı, hangi beslenme programı, hani bunu nasıl yapacağınız ve ayarlayacağınızı bilemediğinizden hani boşuna yola çıkmaya gerek yok. Siz hani ne bileyim arabaya binince belli bir sokağa ya da bu şehre gideceğim diye yola çıkıyorsunuz. Hani hedefi bilmeden yola çıkan hani nereye gideceğini bilemez. O yüzden hedefinizi belirleyin arkadaşlar. Ve öbür videoda ben size sonra hedeflerinize özel nasıl davranacağınızı anlatacağım. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Her zamanki dediğim gibi abone olmayan direkt YouTube'dan abone olsun veya Facebook, Twitter, Instagram'dan da takip edebilir arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. KENZO KARAGÖZ. Arkadaşlar, Vücut ve Kas Geliştirme Temel Bilgileri video serisinin 6. bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda hedef koyma hakkında konuşmak istiyoruz. Şimdi Makro gıdalar, mikro gıdalar hakkında konuştuk. Vücut tipleri hakkında bilgi verdim. Ve şimdi sıra antrenmanda ve hedef. Yani hedeflerimiz ne olması lazım? Şimdi antrenmana yeni başladık. Kimisinin vücudu dediğim gibi yağlı, kimisinin vücuttaki yağ oranı düşük, kimisi hani sizin hedefiniz ne? İlk başta kilo almak mı istiyorsunuz? Yani kas geliştirmek mi istiyorsunuz? Yoksa vücudunuzdaki yağ oranı düşürmek mi istiyorsunuz? Yoksa ikisini aynı anda mı yapmak istiyorsunuz? Yani lean bulking. Önce bir hedef belirleyin. Hedef belirledikten sonra, hani yolunuzu seçtikten sonra ona göre beslenme ve antrenman programınızı da tasarlayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden siz şu an en başta 3 aylık bir hedef koymanız lazım. Hani 3 ay sonra ne yapmak istiyorum? 3 ay sonraki hedefim nedir? Bunu bir yere not alın arkadaşlar. Ve ikinci hedefinizde 6 ay sonra ne yapmak istiyorum? Hani 6 ay sonraki hedefim nedir? Çünkü her 3 ay sonra belli bir değiştirmeler olması lazım. İster antrenman programı olsun, ister beslenme programı olsun. Tabii ki beslenme programlarınızı yaparken de hani bu 3 ay içinde de küçük değişimler yapabilirsiniz. Bunların hakkında videolar yaptım. Eğer videolarımı izlerseniz orada da bilgilenebilirsiniz. Ama şimdi genel olarak hani genel hedeflerinizi bir yazın arkadaşlar. 3 ay sonra ne yapmak istiyorum? 6 ay sonra ne yapmak istiyorum? Bunu da yaptıktan sonra bir sene sonraki hedefinizi de yazmanızı istiyorum. Bir sene sonra nelere ulaşmak istiyorsunuz? Daha fazla güçlenmek mi istiyorsunuz yoksa daha kalıplı bir vücut mu istiyorsunuz? Hani bunların hepsini bir hedef belirleyip hedefe doğru çalışmamız lazım. Eğer sizin zaten hedefiniz yoksa o zaman hani nereye gideceğinizi bilemezsiniz. Hangi antrenman programı, hangi beslenme programı, hani bunu nasıl yapacağınız ve ayarlayacağınızı bilemediğinizden hani boşuna yola çıkmaya gerek yok. Siz hani ne bileyim arabaya binince belli bir sokağa ya da bu şehre gideceğim diye yola çıkıyorsunuz. Hani hedefi bilmeden yola çıkan hani